Ahmet gençliğinin baharında, dünya işlerine dalmış ibadetleri erteleyen biriydi. Namazı hep yarın başlarım diyerek geçiştirirdi. Annesi her akşam odasına gelip, "Oğlum, Rabbine bir secde çok mu?" derdi. Ahmet ise, "Anne, daha gencim, önümde çok zaman var" diye güler geçerdi. Bir gün arkadaşlarıyla çıktığı araba gezisinde kaza geçirdiler. Gözlerini hastanede açtığında elleri ve ayakları tutmuyordu. Doktorlar, "Artık yürüyemezsin" dediler. Annesi gözyaşlarıyla başucundaydı. Ahmet ona dönüp tek cümle söyledi.
Anne, o secdeyi yapmayı çok isterdim.
Ey kalbi imanla çarpan kardeşim, unutma ki namaz, Rabbimizin sana özel bir davetidir. Her ezanla birlikte seni huzuruna çağırıyor. Geciktirdiğin her vakit bir fırsatın daha geçip gitmesi demek. Kılmadığın her namaz, ruhunun eksik bir besini, kalbinin susuz kalmasıdır. Hayat telaşı, yorgunluk ya da gaflet, hepsi gelip geçici. Ama Allah'a yöneldiğin o birkaç dakikalık secde, ebedi kurtuluşun anahtarıdır. Hadi geç kalmadan dön. Rabbin seni bekliyor. Affetmeye, sarmaya, huzur vermeye hazır.
VerHuda hayır için yayındayız.